Cuma günü ne olur maç? Ee, valla E M A gruplarımız da belli oldu. Şöyle grubumuz Guild yine bir önceki grupta da vardı zaten. Liquid, Gambit, Navi ve Big şeklinde. Yani A grubu e, bence biraz daha sertti. Sonuç olarak hani Fnatic'in kadrosu değişmiş olsa bile G iki, Fnatic ve hani F P X son Masters'ın çok başarılı Avrupalı takımlarıydı. E, Acend ne olursa olsun yeni kadrosuyla beraber yine Acend. E, London United sürpriz potansiyel takım. O yüzden A'nın biraz daha zor olduğu söyleniyor ama bence çok ciddi bir güç farkı yok. Ee, yani Gambit ne olursa olsun aynı kadro hala Gambit. Liquid Avrupa'nın en patlamalı takımlarından, yani oyun olarak, yetenek olarak öyle bir takım. E, Guild'ı zaten hatırlayın en son E M A gruplarına gelirken Avrupa'nın en iyi takımı olarak gelmişti. Her ne kadar öyle bitiremese bile grubu. E, Navi Big de el ayağı düzgün takımlar. Ya bence de B grubu biraz daha iyi ama zaten önemli olan ilk üçe kalmak. Abi eseri T R'deki Benya'ya ne oldu biliyor musun? E, Benya, Bünyamin bu arada çok iyi muhabbetim olan nadir kişilerden bir tanesidir. Ne diyordum ben? Bir şey diyordum. Telefona baktım. E, Haferaj ikinci ayını kutlamış. Koskoca Manchester City ne hale geldi? Final için bir tahmin alalım abi. Şampiyonlar Ligi mi? Valla ben Liverpool'un e, Sergio Ramos da kadroda olmadığı için e, Salah'ı oyundan attıramayacağından dolayı Liverpool'un bu kez yenmesini bekliyorum. Tek başta. Ama Real'in de büyük takım refleksi var tabii. E, Benya Benya evet, e-spor sektöründe nadir gördüğüm çok dolu adamlardan bir tanesi böyle. Yani bilgi birikim, iş yapma becerisi, işte hani iletişim, ahlak, kültürü falan böyle on numara bir adamdı. O şey yazılı basına tekrar geçti galiba. Zaten yurt dışında falan da bayağı bağlantısı vardı. İngilizcesi falan çok iyiydi. E, bildiğim kadarıyla yazılı basına tekrar geri geçti.
İlk üç, e, bizim grubumuz biraz daha kolay nispeten ama ilk üç için Liquid ve Guild'ı altımıza almamız lazım ki takımlar karşı şansımız da olsun. Ya tabii evet, yani Liquid ve Gambit ne olursa olsun bir de ilk üç için hala e, çok ciddi adaylar. Guild da öyle hala. Kolay değil yani. Sergio Ramos P S G'de diyen var. İnceyi görememişsin. Sokolo, Sokolo, Sokol. Hmm. Benye derken S S sahibi Les Benjamins'teki Benye aynı değil. Yok değil. Abi bizim pikem yattı galiba. Evet, yaklaşık olarak aynı zamana denk geldik. Tekrar. Şu şey atsanıza ya. Bizim Ferhat'a. Şu Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatıyla ilgili haberi atsanıza bir oradan link bakalım. Şimdi link aramayayım ben. Sen ihtimal görüyor musun? Peki takımda durumlar nedir? Takımda durumlar iyi. Buradaki takımların hepsiyle zaten e, üst seviye mücadele edebildiğimiz Prag maçları geçiriyoruz. Yani antrenmanlar yapıyoruz. E, hava iyi, keyif yerinde oyuncularda çalışmaya devam. Ama Valorant çok net bir oyun değil. Bu kadar böyle hani iyi çalışan takım çok başarılı olur falan gibi olmuyor biraz. E, o maçta, o güne, o rakibe göre özel daha iyi şeyler yapan kazanıyor genelde. O yüzden hiçbir zaman ben rahat konuşmak istemiyorum Valorant'ta.